Hoca Efe, aldın mı balığı be?
Aldım vallahi. Ama ufak bir şey.
Ufak mı? Değildir ya. Değildir ufak hocam.
Ufak. Çok
Güzel güzel. Güzel, çok güzel çupra hocam. Ne ufağı?
Minnak ya.
Ağam bizden eğlenir.
Ufak ufak.
Helal hocam.
Balık başladı beyler.
Öyle mi dersin?
Bereketli olsun hoca.
Aa, cümlemize.
Baba ayağın uğurlu geldi ha.
Adamın gelmesi yetiyor.
Hocam tebrik ederiz.
Herkese rastgele.
Beğenerek takip ediyoruz hocam.
Önce sizi.
<laughs> Hocam sizi seviyoruz hocam.
<laughs>
<laughs> Hocam.
Canım.
Hocam balık çok güzel.
Evet, güzel.
Kaç gram atıyorsun sen?
Beş.
beş gram lazım.
Evet, beş.
Devamı gelsin inşallah hocam.
Evet. Fena değil maşallah.
Güzel güzel.
Rastgele.
Çok güzel balık. Günün ilk balığı. <laughs> Nihayet balık görebildik.
Evet. Başladı.
Devam ediyoruz. Var mı var mı? Geliyor mu? O ne ya? Ulan zargana almış. <laughs> Neyle aldın lan sen bunu?
Sünnet.
Sülnezle mi?
Aynen.
Çıplak iğne atıyor bir de bak bak bak. Şş, taktikleri biliyorsun ha.
Hı.
Bunu biraz büyük atıyor.
Nereden biliyorsun sen bu taktikleri bakayım?
Kolay.
Sen granyozları tut tut tut. Şimdi burada bunlarla uğraş. Ama aferin bak, herkes tutamaz bunları. Devam hadi. Bir dahakine çabuk söyle de video çekelim, tamam mı? Hadi rast gelsin.
Orada bir şeyler oluyor bak.
Nasıl?
Evet arkadaşlar. Valla sabahtan beri buralardayız. Çupraya deniyoruz. Bir tane Serdar Hoca balık alabildi. Bize denk gelmedi. Denemeye devam. Yalnız öyle bir sıcak ki. Valla gölgeye kaçtık. Böyle ağacın gölgesine kaçtık. Biraz bir mola verdik. Çay kahve içeceğiz. Bakalım devam edeceğiz inşallah. Balık tutabileceğiz mi? Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir saldırılar gördük. Tırsılar falan atladı. Jig taktım şimdi otuz beş gram. Bunu deneyeceğim. Bakalım balık alabileceğiz mi? Biraz dibe düşmesini bekliyoruz.
Geldi geldi.
Yok, jig döndü. Ya da balık.
Geldi yukarıda.
Evet, otuz beş gram jigle balık aldık ama şey olmasın.
Kesin levrek bu ya.
Kefal, kefal olmasın.
Levrek de benziyor.
Levre de benziyor dediğim gibi.
Levrek o ya.
Levrek levrek hemen su çıktı ya.
Oo.
Levrek o.
Evet.
Levrek.
Güzel bir levrek. Levrek ya, ağızdan ya.
Maşallah cidden güzel bir levrek.
Biliyorsun kanki.
Emre Balıkan malzemeleri farkıyla görmüş olduğunuz gibi makinelerimiz iş yapıyor.
Kanki. Evet. Balığımız geldi. Çok güzel bir levrek.
Herkese rastgele. Yuvaya girdi.
Evet. İçeride içeride. Tabii tabii. Abi seviş jigler çalışıyor ya.
Böyle Savage jiglerim göstereyim göstereyim.
Kanki ben Evet. Demek o kesileri abi şeyler de zıplatıyor ha.
Jiglerimiz iş yapıyor.
Tayfun abi.
Bunları yapıyor o zaman onları.
Evet.
Levrekler kovalıyorsun sen kefalleri.
Evet. Arkadaşlar. Levreğimizi aldık.
Ama Emre.
Biraz bir dinleniyorduk. Saldırıları gördük.
Emre.
Bir atalım dedik. Aldık balığımızı, devam ediyoruz.
Orada Hayri'yle oturuyor açıkta.
Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar orada.
Ercan aldın mı?
Aldım.
Evet. Hadi inşallah şimdi çuprayı alacaksın.
İnşallah. Tek atış ilk seferde
Hadi bakalım. Yengeç mi atıyorsun?
yengeç.
Vallahi ben yorul yoruldum, dinleniyorum artık kardeşim biraz.
Aynen, sen levrek kovalıyor.
Ya levre tuttuk, yorulduk.
Şu boyut canlı yengeç.
Hadi bakalım. Takozu bul da gelelim ya.
Tamam, bakıyorum şimdi, saracağım.
Hadi bakayım, rast gelsin. Evet. İmbat'tan hava da geliyor bak.
Hava çok sıcak, hiç esinti yok ama ileriden esinti geliyor. iki üç dakikaya burada inşallah. Evet arkadaşlar, kofanayı aldık.
Nerede göremiyorum?
Buradan şimdi çıkacak. Azmettik, sonunda aldık.
Yani
Bak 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 geldi, ayna var. Tayfun abi gel.
Şu kamışı bir çeksene.
aynayı
Tayfun abi
Aynen.
çeksene.
gel. Hadi oğlum benim.
Sağından mı alayım solundan mı?
Bir gelsin de bu daha biraz uğraştıracak. Evet Tayfun abi burada burada.
Henüz suyu su yapmadı ki.
Yapıyor, görünüyor.
Evet aynen gördüm gördüm gördüm.
Verdi verdi ayna verdi birkaç.
Aynen.
Balığı bırak. Balığı bırak. Ağzından kustu. Oho.
Hadi ya.
Görebiliyor. Hayır ya, devam ediyor. Bende balık.
O benim balık lan o. Benim biraz önce yedirdiğim istavrit o.
Olabilir abi.
O, o zaten
Ne bileyim. Çekim güzel mi?
ne, balığın arka tarafını tuttu işte hayvan.
Vallahi çekime bakmıyorum. Mesajı çekiyorum.
Aa oradan gel.
Abi dur bir.
Gel, gel, acele etme.
Abi vuracağız onu.
Sen gel.
Uzak ol. Ah siktir, gitti be. Tamam devam et. Gitti kofana. Ne yazık ki kaçırdık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sabahtan beri deniyoruz biliyorsunuz. En son kofanadan sonra moraller sıfır. Kaçırdık. Kepçeye girerken kaçtı. Bugünü bitiriyorum artık. Yarına devam. Jikleyeceğiz yarın inşallah. Görüşürüz. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Hava baya kapalı, yağmurlu. Ama tabii bizi durdurabilir mi? Durduramaz. Evet, şimdi gidip biraz jig açacağım sahilde. Oltalarım hazır. Gidelim bakalım tutabileceğiz mi? Bugün Ahmet de geliyor. Karşıya geçtik. Hava mükemmel. Günaydın, rast gelsin. Rast gel abi. Geçen gün kofanayı kaçırdım. Delileniyorum hala içimde. Körfez'de çok güzel olacaktı Körfez'den bir kofan almak. Maalesef kaçırdık.
Rast gelsin.
Denizleri de çek abi çöpten bak ekmeğimizi
Hayırlı işler. Hayırlı işler kardeşlerim. Kardeza aş, iğneleri de değiştirmiş bak ha.
Aynen kalite.
Aynen.
Şeyin iğneleri.
Bak bak kim geliyor.
Yamaçtan iğnesi.
Kim bu ya? Tanıyor musun sen böyle bir arkadaşı?
Kim lan bu? Abi yemin ederim.
Selamun aleyküm.
İkizdiniz ya artık değilsiniz çünkü bu artık çok yakışıklı oldu.
Bu yakışıklı oldu artık.
Ya değil mi? Selam, ne haber lan?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım?
Balığa gelmeye gelmeye beyazladı da.
Balık kof kofana var.
<laughs> Bembeyaz, Şş, bembeyaz oldu bu be.
Kofana var dedin.
Oo Hayri abi bu da güzelmiş.
Rast gelsin.
Çok güzel oluyor bu.
Vallahi.
Kofana, kofana var dedin, geldik birader.
Bu İbo'nun bir arkadaşı var.
Han nerede lan?
Bundan kullanıyor hep deli kalamar.
Vallahi geliştiriyor kardeş ha. Bravo.
Geçen sene de vardı bunlar.
Bilmiyorum.
Bu ne ya?
Ama ar Arbon on numara birader, ben sana diyeyim.
Evet. Ahmet niye geldin be?
Balık var.
Ulan güzel güzel havalarda gelmedin.
Eyvallah ya, hiç sorma ya.
Bundan güzel hava yok.
Bence de. Tam, tam sübiye havası.
Değil mi?
Tam gününü seçtim birader.
O zaman hadi.
Şuna söyler misin beni çekmesin abi olarak?
Tamam çekme Mahir abi.
Daha yakışıklı bir abi olarak söyler misin şunu?
Çekme Ali sen de ya, çekme.
Çekme Mahir abiyi ya. Tamam ya.
Bu ne? Sübiye mi atıyorsun sen?
Ya çupraya atıyordum. Bir tane aldım. iki üç tane de yedirdim. Sübiye rahat bırakmıyor ki. Her attığımı karşılıyor sübiye.
Hava, bu hava sübye havası zaten ya.
Evet. İyi bakalım.
Hadi.
O zaman rastgele.
Hadi takımları yapalım, hadi Kofana'ya atalım biraz.
Hadi, hadi atalım.
Kofana'ya, Granyoz'a, Levre, İstavrit'e.
Allah ne verdi? He iyi, tamam hadi.
Ya daha doğrusu jig atacağız işte, hangisi denk gelirse.
Rast gelsin o zaman sana.
Sana?
Bana gelmesin.
<laughs> Baba ne yapıyorsun ya?
Vallahi iyi oğlum ya. Buraya kamp kurdum.
Vallahi iyi ki bir balık aldım buradan ha.
Ya, adama bak ya, şemsiye kurmuş.
<laughs>
Benim yerim belli.
Şemsiye kurmuş buraya. Vallahi güzel baba. Keyfin yerinde.
Balık var mı balık?
Ya o değil de hiç yengeç almadıydım. Yengeç tasım doldu. Gelen giden yengeci bana bırakıp gidiyor.
Aa iyi. İyiymiş.
Ee, bir patlakta
Nasıl yengeçler?
O güzel. Güzel yengeç.
hepsi güzel ya yengeçler.
Biz açık yapmaya gidiyoruz baba.
Ee, Allah işiniz rast gelsin oğlum.
Amin amin.
Sen ne babam?
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Takoz almadan gelme eve.
Ben buradayım ya.
<laughs> He?
Garanti ya. Garanti diyorum sana.
Alacak mı?
Bu abi garanti alacağım.
Hadi inşallah babam.
Hafif at hafif. Bir gram üç gram at.
Ben atarım yirmi gram mı işime bakarım.
Hey hadi.
<laughs> Ahmet, çaparı mı atıyorsun?
Hop. Çapar atıyor. Ya birkaç tane ya da güzel.
Evet. Görelim istavritleri, görelim. Bak nereye gidiyoruz. Sola sola gidiyor bunlar ha. Kaldır biraz, kayalar var orada Ahmet. Kurşun takarsın oraya.
Hadi oğlum. Hadi.
Bu ne lan böyle?
Güzel istavrit o ha. Kaç tane var onda? Oo, oo. Maşallah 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 maşallah. Üç tane. Dört tane mi lan?
İki tane. Yok.
Dört tane. <laughs> Maşallah maşallah. Ne lan bu üzüm salkımı gibi?
Ben diyorum ne oluyor?
İstavritlere bak, istavritlere.
Canavarlar canavar.
Helal olsun kardeş.
Sağ olasın kardeş. İlk atış dört balık.
Hadi bakalım. Bunlar bize canlı lazım, canlı.
Evet. Devam ki.
Hadi bakayım kardeşim.
Ay maşallah, bu bir şey yok ya.
Renkli. Abi balıklar burada.
Tamam.
<laughs>
Balıklar burada, tamam.
Topla topla topla. Renkli renkliymiş şaparında ha.
He, bir yeşil var bir de mavi.
Ne marka o?
Vurgun. Vurguncular.
Vurgun mu? Aa, vurgun.
Şeyden almıştık ya, Didim'den almıştık ya.
İş, iş yapıyor ha, dinden aldığımız. İş yapıyor.
Evet.
Hadi bakayım rast gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Evet arkadaşlar. Biraz çaperi attık. Mera vardı geçen gün, geçenlerde levrek aldığımız yeri denedik. Halil jig attı. Tutamadı. <laughs> He, hop, he, kofana peşinde Halil.
O kofana buraya gelecek.
Deneyeceğiz bakalım. Hava çok güzel.
Denemeye devam.
Hava çok güzel. Eğer yağmur yağmazsa ıslatma, ıslatma.
Yağsın daha tatlı olur. Yağsın yağsın.
Yağsın da inceden yağsın öyle. Kalın yağmasın. Yoksa sakata geliriz.
Şey de yapalım ya.
He?
Canlı istavrit.
Evet, istavritlerimiz var.
Biraz iskele boşalsın da.
Canlı istavrit. Canlı bırakma yapacağız. Evet. Ne geliyor Ahmet?
Çöp.
Çöp mü?
Çöp. Böyle çöp mü olur?
Basıyor ya.
Uzaktan çek istiyorsan hani.
İstavrit mi bu?
İstavrit değil. Belki de iri istavrit.
Levrek mi?
Eyvallah!
Eyvallah.
Balıklar doldu, balıklar. Bu ne lan birader?
Bunlar ne ya? Oo. İri bir istavrit herhalde Ahmet.
İstavrit. Baya yukarıda aldım ama. İyi basıyor ya.
Hop. İstavrite kepçe mi vurulur be?
Bu hiç istavrite benzemiyor ama.
Vallahi.
Ama lan.
İstavrit, istavrit. İri istavrit bu.
Evet, bir şey de bayağı yandan yemiş. Ha, yandan yakaladım. Bir şey yok, bir şey yok.
Ya, al- alırım alırım ben. Alırım onu.
Evet, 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 evet. Çok güzel.
Güzel.
Böyle yakalandığı için bayağı ağır geldi.
Ağır çekiyor.
Güzel.
Çok güzel balık, çok güzel balık.
Güzel, boyu da güzel. Fena değil.
Güzel ya. Ayak boyu, ayak. Rast gelsin.
Teşekkürler, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, canlı bırakmamızı attık. İstavrit. Ucuna şamandıra. Kafasına göre takılsın. Yavaş yavaş açılacak o. Bakalım neler olacak. İstavrit geliyor, istavrit.
Geliyor geliyor.
Jikinen mi aldın?
Evet.
İri değil herhalde ha?
İnce.
Hani hiç basmıyor lan bu.
Basar şimdi.
E, güzel güzel.
Hop.
İçeride bu jig çalışıyor birader. Kim ne derse desin.
Her türlü. Savage Gear Gold Pink Slim Minnow yirmi gram.
yirmi gram. Gayet güzel.
Evet. Bunu hemen göstersen bunu ben canlı tutalım balığı.
Dur bakayım şunu şöyle bir göstereyim.
Evet.
Tamam.
Güzel güzel o.
Güzel. Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne atıyorsun? Sen de mi jig atıyorsun?
Tek elle anca oluyor.
Aa, sen de Pink Zebra Glow. Güzel. Benim de vardı aynısından. Geçen kopartı verdi.
Ben de iki taneydi bunlar da. Birini arkadaşıma verdim.
He, ne oldu arkadaşın ne yaptı?
Denize bıraktı.
Canı sağ olsun onun ya.
Adı neydi arkadaşım?
Evet, canı sağ olsun. İkizlerin Ahmet derlerdi. <laughs>
<laughs> Alırız bir tane.
Yani canın sağ olsun kardeşim dedim.
Eyvallah abi. Sağ olasın. Bak videoda böyle böyle söyledim, ondan sonra demesin. <laughs> Jig koparttı, parayı vermedi falan filan.
Ya videoyu kapattıktan sonra değişecek işte olay.
<laughs> Biliyorum. Ondan söylüyorum peşin peşin. O ne aldın ne?
İstavrit aldım.
İstavrit mi aldın?
Hmm.
Stavros.
Jikinen aldım, Jikinen.
Jikinen. Hangisiyle? Gold Pink mi?
Gold Pink. Golden Pink. Oo.
Ha, yandan girmiş.
Tırsı mı la bu?
Yandan girmiş.
Tırsı tırsı.
Tırsi.
Çok severiz. Bayılırız.
Oo, tamam.
Tırsıymış. Hemen canlı, hemen canlı.
Yaşatmaya, hemen yaşatmaya da canlı bırakalım onu. Takımı hazırlayacağım ben.
Tamam.
Onlar ne, ne durumda?
Bunlar Ekrem abi öyle abi.
Ekrem abi nasıl?
<laughs> Dur. Evet, bir tanesi canlı.
Ulan Ali ne hırslı adamsın be. Yağmur yağıyor hala balıktasın. Hala balık tutmaya çalışıyorsun.
Ne yapayım be?
Yazıktı şuna şemsiye tut abi be.
Hemen tutalım şemsiye.
Oo, şemsiye de karizmaymış ha.
Sağ ol abi.
Ha. Var ya şuna bak be. Böyle hizmet var mı lan?
Adamsın adam.
Sen böyle hizmeti nerede bulacaksın Halil?
Vallahi.
Şemsiye de güzelmiş lan bile de.
Evet, kedili.
<laughs>
Ye yeğenin şemsiyeyi mi aldın geldin?
Kulakları bile var.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Evet. Vallahi birader Çatalkaya acayip kapattı bak ha.
Evet.
Bak. Çatalkaya kapattı mı kaçmak lazım.
Yavaş yavaş kaç. Vallahi fena geliyor ha. Şş.
Arkadaşlar hava bayağı patladı. Evet, hava bitirdik. Baksana şuraya ya. Şuraya baksana. Şuraya göstersene. Oo. Ama ben dedim biraz önce Çatalkaya kapattı. Hemen kaçıyoruz.
Evet. Fena yağmur geliyor.
Ama bitirdik. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Eyvallah.